Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün
Aa, şu işte yabancı mesela.
köy yerine gideceğiz. Gerçekten de Allah'ım.
Bu da Jason Beck mi ne o?
Az kaldı.
Anthony.
Şu tarafa gidiyorsunuz önce. Arkadaşlar şu tarafa gidiyorsunuz önce.
Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler Justin. Kızımın da dediği gibi Chicago'nun
Bir dakika, nereye gidiyoruz?
Aa, şeyde yabancılardan Melisa diye isim de var
geleceği çocuklarımız için yararlı olacak meslek lisesinde
Heh, doğru gidiyormuşum, tamam.
biliyorsun değil mi?
Bu şehirdeki her bir çocuğun başarılı olmak için aynı şansa
Bizdeki Melisa ile aynı.
Melisa Vargas var ya.
sahip olduğundan emin olmalı.
Burası senin mahallen değil, tamam mı? Ait olduğun yere geri dön.
Arkadaşım, arkadaşım, konuşma özgürlüğüne saygı duyuyorum.
Şu tarafa gidiyoruz. Ha, şu tarafa gidiyormuşuz.
Ama dediğine katılmıyorum.
Dur be.
Çünkü bu şehri bölen bariyerleri yıkmalıyız. Hepimiz Chicago'luyuz.
Gidin. Oraya gidiyorum.
İyi okullara gitmek istiyoruz. Adil bir şans. Brian Kelton geçmişe bakmanızı istiyor.
O tarafa gidiyorsunuz ve arkadaşlar ve
Ama tren diğer yöne doğru ilerliyor. Çocuklarınıza bakın. Geleceğimize bakın. Hadi oraya beraber ilerleyelim.
Bu arabalar niye geldi?
Teşekkür.
bu tarafa geldikten sonra, yani bu tarafa geldik ya, şu tarafa gidiyorsunuz.
Teşekkür ederim. Geldiğin için teşekkür ederim. Kelton'a karşı kullanabileceğim somut bir delil verdim.
Şu tarafa gidiyorsunuz.
Neden kullanmadın?
Umarım şarj bitmez.
Çünkü ihtiyacım yok.
Çok az kaldı.
Şu an yok.
Şimdi bu tarafa gidiyorsunuz.
Anketlerde 6 puan öndeyim. Yükselişe geçti. Rakibin kan kaybediyorken mermi harcamaya gerek yok. Yok. Kelton'un daha işi bitmedi. Eli kulağındadır. Bak, bu yarışı çamura bulamak istemiyorum. İnsanlar eski kafalı Chicago'lu siyasilerden bıktı. Pozitif bir mesaj görmek istiyor.
Al sana pozitif mesaj.
Bakın. Bakın. Köy orada. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.